Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Oynaz'ın kanalına. Evet arkadaşlar, o kadar çok Anime Legends Simulator oynuyorum ki artık her tarafta anime görür oldum. Hatta kendimi bile anime olarak görüyorum ya. Ya ben anlamadım arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın bak. Şimdi birazdan size bir kelime söyleyeceğim. O kelimeyi söyleyince artık böyle kafayı yedim. Değişiyorum. Değiştim. Anime oluyorum. Anlamadım ben, ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor? Evet şimdi söylüyorum. Aha geliyor. Kımıldama oldu. Uy. Geliyor. Geliyor. Rebirth. Lan ne oluyor lan? Anime oldum lan. Oğlum o kadar çok Anime Legends Simulator oynuyorum ki. Anime oldum oğlum artık lan. Şu tipime bak ya. Ne oldu oğlum bana lan? Oğlum Hayati. Hayati kendine gel. Rüya olmalı la bu. Allah Allah. Arkadaşlar. Rüyada mıyım? Bir dakika. Artık rebirth yapa yapa var ya. Rebirth, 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 rebirth diye diye. Zaten listeden de gittim. Rüyamda görüyorum böyle. Rüya olabilir mi la bu? Oğlum benim ilk videomu izleyenler bilir. Cezmi senin mi bir şeyin var lan? Elin var bunda. Allah Allah arkadaşlar. Vallahi ben anlamadım ya. O ben miyim ya? Şş, alo. Allah Allah. Kendime bakıyorum. Galiba benim ya. Lan rebirth yapa yapa aklın gitti oğlum Hayati lan. Aklın gitti oğlum Hayati lan. Rebirth yapa yapa aklın gitti ya. Ya şurada şey aça aça Dark Velet aça aça şuna bak hele ya. Dark Velet yaptım bir sürü. Yani bunları size dağıtmak için yaptım. Şu halime bak ya. Ne hale düştük. Ne hale düştük ya. Evet arkadaşlar neyse bu şekilde devam edelim. Kendi halime geri dönerim inşallah. Evet şuradan bir sizin için biriktirmeye devam edelim. Şuradan yok açmayacağım ya, açmayacağım. Uyanman lazım oğlum Hayati, uyanman lazım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Rebirth count'umuz 14.763 QA. Şeyde yokum, sıralamada yokum. Neden sıralamada yokum onu da bilmiyorum. Hop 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 hop. Lan buradan Faruk atlıyor, düşmüyor, bir şey olmuyor. Ben atlıyorum, sıfırlanıyor ya. Ben anlamadım bu işi. Sıralamadan falan düşünce kafayı yemiş olmalıyım. Şuna bakar mısın ya? Adam iki tarafta da birinci oldu ya. Bizim yüzümüzden. Ben o rebirth'ı atınca adam birinci sıraya geçti. Birinci sıraya geçti. Her ne kadar 14.763 QA olsak da artık o sıralamada yokuz arkadaşlar. Oğlum kendi halime de çalışamadım ya. Allah Allah, şu arkadaşlara video diyeyim de şey olsun. Evet evet video. Evet video.
Evet. Evet lan video. Ha. Ha şimdi oldu ya. Lan oğlum yazdığımızı da göremiyoruz oğlum. Hayati ne oldu sana ya? Arkadaşlar trainingimiz nasıl? 11 QT 200 milyon gem. Her bir vuruşumuz 2 milyon gem. 40 milyon 0.25 milyon para. 223 tane Bloft Fruit'umuz. Bugün trade geliyor arkadaşlar. Bugün trade gelecek inşallah. O trade gelince de güzel güzel dağıtacağız. Yarın da büyük işte. Aha Ekin orada da burada. Şey de burada, ben de burada, herkes burada. Yani ben derken ben zaten buradayım da ben diye arkadaş burada. Sonra TP Cenes burada. Arkadaşlar birden böyle video şey olunca böyle kendime böyle titreyip şey olunca hemen dedim bir video çekmem lazım oğlum Hayati, bunu herkese göstermen lazım. Anime oluyorsun Hayati. Yani bu oyunu biraz daha devam edersen oyunun içine geçip artık oyunun içerisinde kalacaksın. Ben de anlamadım. Zaten oyunun içerisindeyiz de her neyse arkadaşlar. Ne diyorsun? Video mu? Evet, video video. Evet video arkadaşlar, birden geldik hiç kimseye bir şey söylemeden. Lan bu arada kasmaya devam edelim ya. Şey atacağız, bir rebirth daha atacağız. Rebirth deyince böyle şeklimiz değişti. Bundan sonra acaba böyle mi kalacağız? 2.952 yen. Şu an kaçtayız? 2.371 yendeyiz. İnşallah 2952 olunca bir şey daha açıp 16'ya geçeceğiz. Oh yes be, oley ho. Geçtik işte. Arkadaşlar evet, ne yapıyoruz? O zaman diyoruz ki Hayati Dayı'nın kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bak Hayati Dayı'nın sizin için ne hallere düştü lan. Lan oğlum şu halimize bak lan. Anime olduk lan. Anime simülatör oynamaktan anime olduk lan. Kral sizsiniz abim. Kral sizsiniz. Kral, kral sizsiniz. Evet. Ne diyorduk? Kaşım gözüm diyordum. Bak kaşım gözüm anime oldu. Her tarafım anime oldu arkadaşlar. Anime, anime, anime. Şurada training kasak mı? Hop. 0 nokta artı 2 delme hiç nedir? Lo. Evet arkadaşlar. Birisi Hulk açtım diyordu. Hulk, Hulk, Hulk açtım diyordu. Hulk muydu lan şunun adı? Big Hulk muydu neydi? Neydi? Big Titan, Big Titan ha. Big Titan, Huge Titan açtım diyordu. Lan bu Huge Titan'ı nereden açıyor? Biz söyleyin, biz de açak ya. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Dayınızın bu halini de görmenizi istedim. Eğer biraz daha devam edersek dayınız kafayı yiyecek. Anime Legends kendisi anime olup kalacak. Anime olacak dayınız artık. Anime, anime, anime dayı. Bu böyle mi kalalım yoksa eski halimize geri mi dönelim? Ben anlamadım. Eski halime dönebilecek miyim onu da bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Şu an videomuzun süresini aşmış bulunuyoruz. <laughs> Benim peşimden geliyorlar. Trade de geliyor arkadaşlar. Bundan sonra artık trade de size vermek için kasmaya ben devam ediyorum. Şunlardan, Dark Wallet'lerden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye bye. Bye bye.